Hepinize merhaba arkadaşlar.
İyi.
Bugün sizlerle birlikte bugün sulu boya çalışmaları yaptım ve e, neler yaptığımı sizlere göstereceğim. Hemen göstermeye başlıyorum. İlk olarak telefon kılıflarını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi e, gökkuşaklı bir telefon kılıfı yaptım. Çok güzel oldu. Ben bunu çok beğendim. Yanlarına her kısmını bitirdim ve kurudu. Telefon tak takılmasına hazır. Gördüğünüz gibi kurudu. Elime hiç boya bulaşmıyor. Bunları önceden e, bir tane daha yaptım sabah.
Arkadaşlar ben de bunu boyuyorum.
Gerçekten. Bu da çok güzel oldu. Pembe rengine boyadım. Bunu da gökkuşak rengine boyadım. Sonra bir tane balıklı resmim var. Bunu en son yaptım. Çok güzel. Buna çok uğraştım gerçekten. Telefon kılıflarım ama farklı markada gördüğünüz gibi. Hem ya boylarından anlaşılır hem de şu kameralardan. Ee, benim telefonum şu. Babamın telefon kılıfı bu. Ama ben izin aldım, merak etmeyin. Ama artık bab- zaten bunu babam kullanmıyor. Hiç kullanmıyor. Bunu da ben bazenleri kullanıyorum. Annem, annemin de bu. Bana hediye etti. Bana verdi yani. Hediye etti derken. En güzeline geliyoruz sıra. Dün, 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 dün. Çok güzel oldu arkadaşlar. Ben buna bayıldım. Tekrar yapmak istiyorum hatta. Ay, yaprakları çok özenle boyadım. Sonra papağanı, şu dallarını, her yeri çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Ee,
Arkadaşlar ben de peçeteyi boyuyorum.
peçete boyaması bu da. Zehra'nın kedi boyaması bu da. Sait resim yaptı ama boyamadı. Bir de size başka bir tane daha resim göstereceğim. Hemen geçelim. Zehra'nın gemi resmi var. Pek anlaşılmıyor ama bir şey olmaz. Ben buralarını boyamadım işte. Ee, bazen buralarına birazcık mor ekledim. O, o kadar, bir de şuralarına.
Bence çok komik olmuş değil mi?
Ee, o zaman diğer resmimize geçelim. En sonunda bulabildim arkadaşlar.
Arkasını da boyamıyor.
Bu papağan resmimiz. Sait'in bu resim arkadaşlar. Ama yani güzel olmuş. Hmm, biraz şuraları falan boş kalmış. O kadar. Ama benimki daha güzel. Hangimizinki daha güzel yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. Ama ama yani güzel olmuş.
Bakalım nasıl
Bir de şurası biraz şey olmuş. O kadar. Bir
Sadece.
arkadaşlar ee, şey biraz burada dolaşırken Sait'in Brawl Stars oynadığını gördüm.
Bugün kazanamayacaksın. Dünyayı kurtaracağım.
Bu şu anda dünyayı yiyor arkadaşlar. Bunun canı var da. Tamam Sait. Bekle bir ışığı açalım biz de. Ay çok gözüm aldı.
Ya. Bari ilk bir takım olalım. Hepimiz Colt olalım. Colt da çok iyi oluyor. <gasps> Zıpladı. Ben niye böyle kötü oynuyorum ya bunu? Bir bölüm bak. Bir bölüm. Dünyaya bak, onun canına bak. Ya bir de çok uzun süre geliyorum ya. Ona çok sinirleniyorum. Hadi ödeyebilirsiniz şunun canını. Ama otuz ne? Buna bak, buna bak ya.
Bibi mi var da?
Ya buna kaçıyor, kaçıyor, buna korkak. La abi. Kaybettik tamam mı sizin yüzünüzden? Çok kötü bir ekiptik. Bak bunlar iyice bitiyor.
Bibi varmış.
Zıplama. E bitti mi?
Yenildi.
Dünya.
Yiyecek o siz yokken. Hepsini.
Hmm.
<laughs> Tamam arkadaşlar, görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.